Tarih tekerrür eder, ancak çoğu insan bunu fark edemez. Büyük uygarlıklar, imparatorluklar ve güçlü devletler yüzyıllar boyunca benzer bir çöküş modeli izlemiştir. Bugün sizlerle tarihçilerin ve ekonomistlerin belirlediği yedi aşamalı çöküş modelini inceleyeceğiz. İspanya İmparatorluğu, Britanya İmparatorluğu ve Sovyetler Birliği bu aşamalardan geçerek çöktüler. Şimdi ise rahatsız edici bir gerçekle karşı karşıyayız. Türkiye şu anda beşinci aşamada bulunuyor. Bu sadece bir teori değil, tarihsel veriler ve ekonomik göstergelerle desteklenen bir analiz. Peki bu yedi aşama nedir ve Türkiye nasıl buraya geldi? Birinci aşama, altın çağı ve aşırı güvendir. Her büyük uygarlık bu aşamayla başlar. Ekonomik refah zirvededir, askeri güç tartışılmazdır ve halk geleceğe büyük umutlarla bakar. İspanya, on altıncı yüzyılda Amerika'dan gelen altınlarla dünyanın en zengin devletiydi. Güneş İspanyol topraklarında batmıyordu ve hiçbir güç onlara meydan okuyamazdı. Britanya, on dokuzuncu yüzyılda dünyanın dörtte birini kontrol ediyordu ve sanayi devrimi sayesinde muazzam bir ekonomik güce sahipti. Sovyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra süper güç statüsüne yükseldi ve uzay yarışında bile Amerika ile yarıştı. Türkiye ise Osmanlı İmparatorluğu döneminde altın çağını yaşadı ve on altıncı yüzyılda üç kıtaya hükmeden devasa bir güçtü. Bu aşamada kimse çöküşü düşünemez, herkes gücün sonsuza kadar süreceğine inanır. İkinci aşama, mali disiplinsizlik ve aşırı harcama başlar. Güçlü devletler zenginliklerinin sonsuza kadar süreceğini düşünerek aşırı harcamalara başlarlar. İspanya, Amerika'dan gelen servetleri gereksiz savaşlara ve saray lüksüne harcadı. Üretim yapmak yerine ithalata bağımlı hale geldiler ve kısa sürede borç içinde boğuldular. Britanya, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları için devasa miktarda borçlandı ve imparatorluğu yönetmenin maliyetleri sürdürülemez hale geldi. Sovyetler Birliği askeri harcamalara bütçesinin büyük kısmını ayırdı ve halkının refahını ihmal etti. Soğuk Savaş silahlanma yarışı ekonomiyi içten içe eritti. Türkiye'de ise özellikle son yirmi yılda devasa altyapı projeleri, prestij projeleri ve artan kamu harcamaları bütçe açıklarına yol açtı. Havalimanları, köprüler ve mega projeler ekonomik mantıktan ziyade politik gösterişle yapıldı. Bu aşamada henüz kriz yoktur, ancak tohumları ekilmiştir. Üçüncü aşama, para basma ve enflasyonun başlangıcıdır. Mali disiplinsizlik sürdürülemez hale geldiğinde devletler en kolay çözüme başvururlar: para basmak. İspanya, Amerika'dan gelen gümüş ve altınları ekonomiye sürekli pompaladı ve bu da kontrolsüz enflasyona yol açtı. Fiyatlar fırladı ve halkın alım gücü eridi.
Britanya, savaş borçlarını finanse etmek için sürekli para bastı ve pound'un değeri düştü. Sovyetler Birliği'nde rubleye olan güven kayboldu ve halk dolarizasyona yöneldi. En Türkiye'de son yıllarda para politikalarının bağımsızlığı sorgulanır hale geldi. Merkez Bankası rezervleri eritildi, döviz kurlarına müdahaleler yapıldı ve sonuçta Türk lirası değer kaybetti. Enflasyon çift haneli rakamlara yükseldi ve halkın günlük yaşamı zorlaştı. Bu aşamada ekonomik gerçekler politik söylemlerle gizlenmeye çalışılır. Ancak market raflarındaki fiyatlar gerçeği ele verir. Dördüncü aşama sermaye kaçışı ve güven krizidir. Ekonomik istikrarsızlık arttıkça akıllı para kaçmaya başlar. Zenginler ve iş adamları varlıklarını daha güvenli yerlere taşırlar. İspanyol tüccarlar servetlerini Hollanda ve İngiltere'ye kaydırdılar. Britanya'nın zenginleri Commonwealth ülkelerine ve Amerika'ya yatırım yapmaya başladılar. Sovyet elitleri paralarını İsviçre bankalarına gönderdi. Türkiye'de de benzer bir süreç yaşanıyor. Dolarizasyon hızla arttı, vatandaşlar tasarruflarını dövize çevirdi ve şirketler yurt dışına yatırım yapmaya başladı. Yabancı yatırımcılar çekildi ve Türk varlıklarına olan güven azaldı. Gayrimenkul bile artık dolar üzerinden fiyatlanıyor. Bu aşama geri dönüşü çok zor bir noktadır çünkü güven bir kez kaybolduğunda yeniden kazanmak yıllar alır. Beşinci aşama, sosyal kırılmalar ve göç dalgalarıdır ve Türkiye şu anda tam burada. Ekonomik zorluklar halkın günlük yaşamını doğrudan etkiler. İspanya'da on yedinci yüzyılda kitlesel göçler başladı, insanlar daha iyi fırsatlar için kolonilere gitti. Britanya'dan milyonlarca insan Avustralya, Kanada ve Amerika'ya göç etti. Sovyetler Birliği çöktüğünde milyonlarca insan Batı Avrupa'ya göç etti. Türkiye'de genç ve eğitimli nüfusun yurt dışına göçü hızla artıyor. Beyin göçü alarm verici boyutlara ulaştı. Mühendisler, doktorlar, akademisyenler ve girişimciler ülkeyi terk ediyor. İşsizlik yüksek, maaşlar düşük ve gelecek belirsiz. Toplumda kutuplaşma artıyor, sosyal uyum bozuluyor ve insanlar arasında ekonomik uçurum genişliyor. Orta sınıf erirken zengin ve fakir arasındaki fark büyüyor. Bu aşamada bir ülke en değerli kaynağını kaybeder: İnsan sermayesini. Altıncı aşama politik istikrarsızlık ve otoriter eğilimlerdir. Ekonomik krizler her zaman politik çalkantılara yol açar. İspanya'da on yedinci yüzyılda iç savaşlar ve taht kavgaları başladı. Britanya'da savaş sonrası dönemde politik kaos yaşandı ve imparatorluk hızla dağıldı. Sovyetler Birliği'nde Glasnost ve Perestroika döneminde sistem içinden çöktü. Ekonomik başarısızlıkları gizlemek için otokratik liderler genellikle dış düşmanlar yaratır, milliyetçiliği körükler ve eleştirilere tahammül göstermez. Basın özgürlüğü kısıtlanır, muhalefet susturulur ve demokratik kurumlar zayıflar.
Türkiye henüz bu aşamaya tam olarak girmedi ancak bazı sinyaller görülüyor. Seçim sistemlerinde değişiklikler, yargının bağımsızlığı tartışmaları ve medya üzerindeki baskılar endişe verici. Tarih bize gösteriyor ki bu aşamaya giren ülkeler için geri dönüş çok daha zor hale gelir. Yedinci ve son aşama tam çöküş veya radikal dönüşümdür. İspanya İmparatorluğu on sekizinci yüzyılda ikinci sınıf bir güç haline geldi ve bir daha eski gücüne kavuşamadı. Britanya İmparatorluğu yirminci yüzyılın ortasında dağıldı ve bugün orta ölçekli bir Avrupa ülkesi. Sovyetler Birliği doksan bir yılında tamamen çöktü ve on beş bağımsız devlete ayrıldı. Bu aşamada ya tam bir çöküş yaşanır ya da ülke acı reformlarla kendini yeniden inşa eder. Bazı ülkeler Phoenix kuşu gibi küllerinden doğar. Almanya İkinci Dünya Savaşı sonrası tam bir yıkımdan ekonomik bir süper güce dönüştü. Güney Kore fakirlikten kurtulup teknoloji devi oldu. Ancak bu dönüşümler acı verici reformlar, radikal politika değişiklikleri ve toplumsal fedakarlıklar gerektirir. Peki Türkiye beşinci aşamadan nasıl kurtulabilir? Tarih bize birkaç önemli ders veriyor. İlk olarak ekonomik gerçeklerle yüzleşmek zorunludur. Politik söylemlerle ekonomik yasaları değiştiremezsiniz. İkincisi, mali disiplin acil olarak sağlanmalıdır. Gereksiz harcamalar kesilmeli, bütçe dengelenmelidir. Üçüncüsü, para politikası bağımsızlığı restore edilmelidir. Merkez Bankası politik baskılardan arındırılmalı ve profesyonel yönetilmelidir. Dördüncüsü, yabancı yatırımcı güveni yeniden kazanılmalıdır. Hukuk sistemi güçlendirilmeli, mülkiyet hakları korunmalı ve öngörülebilir bir iş ortamı yaratılmalıdır. Beşincisi, beyin göçü durdurulmalıdır. Genç yeteneklere gelecek umidi sunulmalı, meritokrasi teşvik edilmeli ve fırsat eşitliği sağlanmalıdır. Altıncı olarak eğitime yatırım yapılmalıdır. İnovasyon ve teknoloji üretimi ancak kaliteli eğitimle mümkündür. Yedincisi, şeffaflık ve hesap verebilirlik sağlanmalıdır. Kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığı net olmalı ve yolsuzlukla mücadele kararlı olmalıdır. Sekizinci olarak demokratik kurumlar güçlendirilmelidir. Bağımsız yargı, özgür medya ve güçlü muhalefet sağlıklı bir demokrasinin temelidir. Dokuzuncu olarak toplumsal uyum restore edilmelidir. Kutuplaşma azaltılmalı, farklılıklar zenginlik olarak görülmelidir. Onuncu olarak uzun vadeli stratejik planlama yapılmalıdır. Kısa vadeli politik kazançlar yerine nesiller boyu sürdürülebilir politikalar benimsenmelidir. Tarih acımasızdır ve aynı hataları yapan uygarlıkları cezalandırır. İspanya, Britanya ve Sovyetler Birliği güçlerinin sonsuza kadar süreceğini düşündüler. Uyarı sinyallerini görmezden geldiler, reformları ertelediler ve sonunda kaçınılmaz olanı yaşadılar. Türkiye şimdi kritik bir kavşakta.
Beşinci aşamadan altıncı ve yedinciye geçmek mi, yoksa tersine dönüp kendini kurtarmak mı? Bu sorunun cevabı önümüzdeki birkaç yıl içinde netleşecek. Ancak tarih bize şunu kesin olarak söylüyor. Harekete geçmek için zaman daralıyor ve her geçen gün maliyeti artırıyor.